Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni L T D'yi gösteriyorum. Habbo bir tweet attı üç saat önce ve bu tweetinde bir gökkuşağı emojisi paylaştı. Bütün fan sayfaları da bunun L T D olduğunu duyurdu ve gelen L T D Habbo'nun yazdığı üzerine dünyanın bir yastık emojisine ihtiyacı var. Aşağıda da gördüğünüz gif gibi yastık L T D'si oyuna geliyor.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ne zaman geleceği belli değil. Kaç adet geleceği belli değil. Ama yüz seksen adet gelecek benim tahminime göre. Bu ay gelmeyecek çünkü bu ay zaten L T D geliyor. Mayıs'ta L T D yok. Mart'ta da yoktu. Bu yüzden Mart'ta olmadığı gibi Mayıs'a sıkıştıracaklar yastık L T D'sini. Bu ay gelirse sürpriz olur tabii ki de. Ama yastık L T D oyuna geliyor. Haberiniz olsun.